Günahların affolması, günahların size kattığı hastalığın temizlendiği anlamına gelmez. Allah affettikten sonrası için söylüyorum. Bir, size bıraktığı hastalığın temizlenmesi için mücadele etmeniz gerekir. İki, her günah bir bedele sahiptir. Yani Allah sizi affeder. Affettiğine karar verdikten sonra o günahı affettirecek başınıza çeşitli musibetler göndermeye başlar. Parandan mı çıkar, evinden mi çıkar ama ayağına batan diken mi olur? Yoksa yaşayacağın bir hastalık, bir bela, bir musibet, bir kaza mı olur? Ama bir şeylerle bir şeylerle Rabbin seni temizler. Bunun sebebi ne? Haşa Allah gıcık oldu şimdi sana ceza vererek kendi rahatlıyor. Böyle mi? Hayır. Bunun sebebi de o günahların kattığı hastalığın temizlenmesi içindir. Yani Allah Celle Celaluhu acılarla ruhu temizler. Zevk ruha hastalık, nefse gıdadır. Acı ruha gıda, nefse ise ilaçtır. Biz ilaç içerken o ilaçlar bize çok tatlı gelmez. İlaç dediğin şey acıdır özünde. Günahları bizden izale edecek ilaçlar da acıdır. Acılıdır. Bu günahların bıraktığı hastalığa gelince onunla mücadele etmek zorundayız. Bunun için bolca istiğfar, iyi amelleri yapma gayreti üretme, zor olanları tercih ederek ibadetlerde, günlük hayatımızda Allah'ın razı olduğu ama zor olanları tercih ederek tabiri caizse nefsimizi cezalandırma ve böylece yavaş yavaş o hastalıkları izale etme durumundayız. Kalp katılaşıyor çünkü. Sonra herkes Allah'ın anıldığı bir mecliste bir şey anlarken sen böyle bir şey anlamadım abi, bu adamlar niye böyle duygulandı falan diyen katı kalpli birine dönebilirsin. Allah'ın bir hüküm söz konusu olduğu zaman herkes ondan tesir alıp yapma gayreti üretirken ya abicim ne gereği var ki diyen birine dönebilir. Ve bir günah işlenirken herkes o günahtan irkilip ne oluyor ya derken sen ne var ki kardeşim insanların tercihi diyen günahları normalleştirmiş birine dönebilir. Ve maazallah bir gün kendi İslam'ın dışına çıkarken yani zaten İslam'da bu yeni çağa hiç uymuyor, karanlık bir din diyen bir ateiste bir deiste dönebilirsin. İşte günah adım adım insanı alır, o zevkin bedeli olarak eğer vazgeçmediğin, devam ettiğin takdirde seni dinsiz birine çeviriverir. Masum değil hiçbir günah. En küçük günah dahi büyük günahtır ve asla masumiyet yoktur. Dünya sathında, etrafımızda kurulu tüm tiyatro, şeytanın müdahil olduğu tüm yaşam biçimleri her daim bizi günaha davet eder. Günlük yaşamımıza dair tüm tercihlerimizde günahlar ve Allah'ın rızası arasında bir tercih yaparız. Günahlar anlık zevkler, lezzetler ve hazlar sunarken Allah'ın razı olduğu yol anlık sıkıntı ve meşakkat ama neticede size güzel bir haz ve mutluluk duygusu vaat eder. Allah'ın da rızasını vaat eder. Ve rıdvanu minallahi ekber. En büyüğü de budur. Eğer sen insanların çoğuna uyarsan yudilluke an sebilillah, seni Allah'ın yolundan saptırırlar ayet-i kerimesi bize aynı zamanda şunu anlatır. İnsanlar günahta oldukları müddetçe toplumsal olarak günahta olmayanları kınayıp onları da günah içinde tutmak isterler. Bunun da temel sebebi günahta olmayan insanların o günahkarların vicdanlarını rahatsız etmesidir. Günah ortamında Allah'ı anlatmaya başladığınız zaman, Ortamda mutluluk havası mı yoksa gerginlik mi olur? <laughs> Çünkü ortamın tadını kaçırdın. O lezzeti kaçırdın. O anda insan haz ile meşguldü. Sen o hazzı kaçırdın arkadaşım. İşte bu yüzden sevgili dostlar, o günah ortamları içerisinde insanların çoğu varsa eğer günahta olmayan bile ezilir ve o ortama katılmaya çalışılırlar. Zaten kötü insanlarla dostluğa devam eden insanlar iyi insanlardan önce şüphelenmeye, sonra onlara kötülük isnat etmeye başlarlar. Zira vicdanlarını rahatlatmak için başka da şansları yoktur. Örneğin kötülük içinde yaşayan, günah içinde yaşayan, haram içinde yaşayan insanların Hacı Hoca'yı da biliyoruz deyip önüne almış oldukları birkaç örnekle kendi vicdanlarına sürekli şırınga vurmaları gibi. Kendilerine şunu söylüyorlar: sen çok kötü bir insan değilsin. İyiyim diyenleri görüyorsun. Zaten dünya bitmiş. Boş ver, takıl ortama. Bu şekilde vicdanını rahatlatacak bir hikaye yazmış oluyor şeytan o kişilere ve onlar da bununla mutlu oluyorlar. Ve böylece günahları sıradanlaşıyor, normalleşiyor. Anormal olduğu sürece günah rahatsız eder. Normalleştiği zaman hepimiz için yapılabilir seviyeye inmeye başlar. Uç, sivriyken herkes bu işe giremez ama toplumun kabul edebileceği seviyeye günah indirilir. İşte ismi değiştirilir, cismi değiştirilir, dışındaki ambalaj değiştirilir ama toplum için sıradanlaşır. Aynı şekilde İslami yaşam biçimleri de yaşanılabilir, fıtrata en uygun, en normalken manipülasyon taktik ve teknikleriyle sivrileştirilip Kaf Dağı'nın ucunda yaşanılamaz gösterile gösterile ya bu devirde hocam biz nasıl yapacağız senin anlattığını der ve geri geri adım atar. İslami yaşam biçimi de yaşanılamaz bir ütopyaya çevriliverir. İşte bugün yapılan operasyon. 5 vakit namazı bir gencin camide kılması. Çok sıradan mı? Yoksa çok uçuk gibi mi geliyor bugün? Sabah namazı ve yatsı dahil. Toplum için genelde böyle işte. Camilerin genel profiline bakarsanız bunu anlarsınız değil mi? Sabah namazlarında camileri gençler mi açıyor, ihtiyarlar mı?
İhtiyarlar. Hep onlar.
Bak istisnasız. Camiye giden bir adamsanız bunu bilirsiniz. Hatta camide genç olduğun için etrafa bakıp doğru dürüst genç yok deyip kendi yabancı bile hissedebilirsin. Bunun sebebi camide 5 vakit namazı kılan genç olmanın günümüz dünyasında anormalleştirilmiş olmasından ibarettir. Ütopik, ulaşılamaz bir şey. Yapsam bile devam ettirilemez bir şeye çevrilmiştir. Bir hanımefendi başı açık, göğüslerinin üst kısmı açık, mikro mini bir etekle geçip gitse kınanır mı toplum tarafından? Yani böyle vay be ne yapıyorsun sen ya falan denilir veya insanlar böyle bu niye böyle çıplak ya falan. Genel olarak söylüyorum. Kınanır mı? Peki bir hanımefendi peçe giymiş bir şekilde aynı yerden geçse genel olarak durum kınanır mı kınanmaz mı? Peki doğal olan, fıtri olan insanın yaratılışı açısından söylüyorum. Çıplak olmak mıdır, kapalı olmak mıdır? Bugünkü dünya ona çevrildi ki insan zihin dünyasında doğal olanı kınayıp anormal olanı normal karşılayabiliyor. Bunlar hayatta günahı normalleştirmenin sebebi yaşanılabilir kılmak. Bu şekilde anca bu hayata sokulur. Önce yaşanılabilir, anlayış, hoşgörü falan gibi kelimelerle böyle kılınır. Sonra bir zaman şimdi artık bunun adı özgürlük. Oysa insan Allah'a kul olduğu nispette özgürdür. Aksi halde özgürlük dediğin şey kapitalizmin köleliğidir. Çünkü kapital dünya sana herkes böyle sen de böyle ol diye emrediyor.
O makyajı kullanıyorsun. O malzemeyi o firmadan alıyorsun. Onu bir ton yüzüne basıp saatlerce hazırlık yapıyorsun ve dışarıya çıkıp bunun adını da ben kendim böyle iyi hissediyorum koyuyorsun. Öyle değil kardeşim. Sen Allah'ın sana emanet ettiği muhteşem bir makinayı allayıp pullayıp maalesef sunum malzemesi haline çeviriyorsun. Ve bunun için de paralar harcıyorsun. Ve bunun için de cildini berbat ediyorsun. Ama bak kapital dünya ne yaptı seni? Köleleştirdi çarkına ve sen de onun dediği gibi giyiniyor, içiyor. Tüm dünyada şu hamburgerden hoşlanacaksınız. Emredersin. Hepsi aynı lezzetten hoşlanmaya başladı. Şu şekilde yaşayacaksın. Emredersin. Hepsi öyle yaşamaya başladı. Netice Allah'a kul olmayan şeytanın kulu kölesidir. Allah'a kul olansa şeytana kulluktan kurtulmuştur. Tabii ki hiçbir zaman bunlar kayıtsız şartsız bitti değildir. Allah'a çok iyi bir kul olup bir gün sonra şeytanın kulu kölesi olabilirsin. Bir şekilde tuzağa düşüp veya şeytani bir ortamın bir numaralı adamı olup bir gün sonra Allah'ın verdiği hidayetle bir anda bütün insanları ayağa kaldıracak birine dönebilir misin? Evet, dönebilirsin. Bunlar hepsi Allah'ın kudretindedir. Kimse kimsenin de yargıcı değildir. Kimse kimsenin günahının bekçisi de değildir. Ama doğruyu da bilmek zorundayız. Hakikati görmek zorundayız. Sevgili arkadaşlar, Allah bizi kendine bağlı kullar olarak yaşatıp bu şekilde bu dünyayı tamamlamamızı istiyor. Bu elma ağaçta asılıyken fırtına görüyor mu? Görüyor. Yağmur görüyor mu? Görüyor. Güneş görüyor mu? Görüyor. Soğuk görüyor mu? Görüyor. Peki bu elmaya güneş vurup da o sıcak ortamda onu bozuyor mu, güzelleştiriyor mu? Aynı elmayı kopardınız. İstediğiniz kadar sarıp sarmalayın. Buzdolaplarına koyun. Eninde sonunda bozuluyor mu? Çünkü dalına bağlıyken gelen başına bütün işler bile ona fayda sağlıyorken dalından koptuktan sonra ona yapacağın iyilikler bile onu çürümesini engelleyemiyor. İnsan Allah'tan koptun mu dünyanın en kral korumasını sağlar. İfsat oluyor. İçinden narini öldüren, 2 yaşındaki Sıla'ya hallenecek kadar aşağılık bir pis. Çok rahat anasına, babasına, kardeşine kıyacak kadar bir cani, işte polisi, askeri sıkıp öldürebilecek kadar psikopat çıkabiliyor. Yeter ki hakikatinden kopsun. Koptuktan sonra onun nereye savrulacağını kimse bilemez. Nasıl bir bozulma göstereceğini kimse bilemez. Tabii ki her Allah'tan kopan böyle olmaz. Herkesin bozulma çeşidi farklıdır. Ama her bozulan zarar verir. Bozulup çürüyen şey netice itibariyle mikrop üretir mi etrafına? Hiçbir şey yapmasa, kimseye zarar vermezse bile etrafında birilerinin günahına cesaret olur. Birine 40 kere deli dersen deli olur. Bunu duymuş muydunuz? Sebebi ne biliyor musun? Bir insana bir şeyi çok defa tekrarladığınız zaman o insan onu kendinde özdeşleştirmeye başlar, kabul etmeye başlar. Hitler'in propagandalarını yöneten bir isim vardı. Yalanı o kadar çok tekrarlayacaksınız ki insanlar onun yalan olduklarını bildikleri halde zamanla doğru olarak kabul edecekler derdi. Evet, böyle oldu. İnsanlara yalanlar o kadar çok tekrarlandı ki İslam nimeti kötü, yaşanılamaz, geçmiş çağlara ait bir yaşam biçimi ama bugün bize sunulmuş çürük medeniyetse, medeniyet ismi verilen o çürük yapıysa sanki özgürlük, çağdaşlık ve muhteşem bir yaşam biçimi olarak sunuldu. Ama içi günahlarla dolu olan bu günah medeniyeti insanı çürütüp ne hale sokuyor görüyoruz hep beraber. İslam medeniyetinin ise insanlık tarihi boyunca insana neler sunduğunu gördük hep beraber, tecrübeyle sabit. Buna rağmen işte o zevklerle, hazlarla bağlı olduklarımızdan kopamadığımız için defalarca tekrarlanan o yalana inanıyor ama önümüzde nur gibi duran o gerçekte Maalesef bir türlü yer bulamıyoruz. Günahların normalleşmesindeki en önemli etken bizim hayatlarımızda sürekli ona maruz kalmaktır. Duymak, dinlemek. Artık biz o propagandalar sayesinde kalplerimizde ona karşı ürpermeyi kaybetmişiz. Haşyet diyor ya, onu kaybetmişiz. Bu tehlikenin farkına varıp onu tekrar kazanacak amellerle meşgul olmalı ve o günahlardan olabildiğince uzak durmalı. Hiç duymadığın bir şeyi ilk defa duyunca irkiliyorsun ya. Ha, bu seviyeye tekrar dönmek lazım. Bunun için de temizlene, temizlene, temizlene uzak kalmak lazım. Ama ne kadar olursa olsun eğer bu konuda yeterince kirlendiysek hiçbir zaman ilk günkü halimize dönemeyeceğiz. Onu bilelim. Ama Allah muhafaza, Allah'ın huzuruna o günahlar normalmiş tavrıyla çıkmamak için o günahlarla aramızdaki seti o ortamlardan en uzak seviyede kalarak koymamız lazım. Mesele bu. Allah'a sadakatimizden hiçbir zaman kopmayacağız. Allah Celle Celaluhu ve onun dinine sımsıkı bağlı olacağız ki normalleştirilmiş günahlarla muhatap olup hayatlarımız çürümesin. Allah'tan kopmayalım ki bu dünyada yaşadığımız sıkıntılar, fırtınalar dahi bizi güçlendirsin. Allah bizlere hidayet, doğru yolda yürümede istikamet, kendisine bağlı olmakta da güç ve kuvvet nasip etsin.